Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda hem kuşlarımıza Torisan Fungi uyguladık. Biliyorsunuz kursak mantarını önleme amacıyla ben kürlerimde kullanıyorum. Torisan, Simtay gibi ürünlerimin ardından hemen bu Fungi'yi de getiriyorum kuşlara. Bugün onu uyguladık. Kürümüz hem dedim hem kuşlarımıza güzel gelsin, hem de arkadaşlar yani onların normal kürlerini tamamlarken hem de dedim yeni kuşlara da kür olmuş olur diye çok da güzel bir zamanı denk geldi. Bugün güzel haberlerim var. Yeni kuşlarımız yumurtlamaya devam ediyor arkadaşlar. Yumurtlamaya şeyi devam ediyor. Bunlar normalde bu sabah aldığım kişi mesaj attı. Dedi ki ben bunların yuvalığını temizlerken köşede yumurta gördüm dedi. Yumurtlamış, haberin olsun diye. Sen de dedi devamı gelir. Ki geldi de bugün ikinci yumurtayı bıraktı arkadaşlar. Kuşumuz yuvada da yatıyor. Şöyle bir durumla da karşılaştık. Sonrasında yere de yumurtlamaya devam ettiler. Bunlar arkadaşlar yere bırakmışlar yumurtayı. Aldım ve şunların altına attım. Çünkü bunun ilk yumurtası kırılmıştı ya. Hani onun niyetine dedim yanında dursun. Bu arada bileziklerine de baktım. Çoğu kuşun bileziği gerçekten şu büyük olan şuradaki çekin arkadaşlar, bu dişinin. Küçük olan da Rainbow'un. Şuradaki, şu soldaki yumurta. Dediğim gibi hani gerçekten güzel üreticilere ait, öyle boş kuşlar değil. Zaten kendi şeylerinden de duruşlarından da belli ediyorlar. Bunların daha ileride olacak inşallah ya. Ama şimdi hani böyle bir başlangıç yapalım. Hazır kuşları bulmuşken de yavaştan kendi kuşlarımdan da göndermelere başlayacağım, bilginiz olsun. Bu arada diğer bir yere yumurtlayan takımım da bu. Yani ancak yuvaya alışıyorlar. Belki sol yuvalık olsa evet alışabilme ihtimalleri çok daha yüksek. Ama sol yuvalık olmadığı için arkadaşlar bunların alışmalarını bekleyemem. Hayvanlar çok çok haklılar. İnşallah ikinci kuluçkaya veya da hemen girebilirlerse çok güzel olur. Yuvalıkları ama zannetmiyorum. Buradaki dişimin de poposunda yavaştan bir oluşum var ama erkeği tüyde. O yüzden çok bir üstüne gidemiyor. Bakalım ya, kuşlarda biraz böyle bir karar vereceğim. Mesela bakın şunlar çok güzel eş oldular. Belki bunları da verebilirim. Dişinin poposunda hafiften bir şişme var. Onu da söyleyeyim. Yani o yumurtanın oluştuğu kemiklerde bir açılma var. Yani bilmiyorum, bunları da belki verebilirim. Çünkü yerim yok şu anda kendi takımlarımı koyacak. Mesela Fallow arkadaşlar. Fallow'u göndermeyi planlıyorum. Onun dışında dediğim gibi az önceki çek takımı. Ha, bu arada yavrulardan giden de var. Şimdi isterseniz yavaş yavaş bir başlayalım. Şuraya bir gelelim mesela, en üstten bir başlayalım. Oğlumuz iyi. Yani biliyorsunuz bunları bir kutuda didiklemişlerdi arkadaşlar. Belki takımlarda hani bir yavruyu alırız. En son kalan takımlar dona kalır hani hesabına. Şöyle bir şey yapabilirim. Rainbow'ların hepsini salmaya atarım.
Kendimce kafama göre renkleri eşlerim. Mesela şuradaki dişi çok çok bakıcı bir dişi. Hatta çek kuşlar kadar bakıcıymış, öyle söyleyeyim size. Normalde rainbow'larda da olsa, jumbo'larda da olsa hani bu bakıcılığı bazen göremeyebiliyoruz. Ama o dişi bakıcıymış. Ve hani gagasında ufaktan bir kısalık var. Yani şöyle yapabilirim belki. Şunda şu anda yumurtada yatan dişimi alıp ona vurabilirim. Dişisini gönderebilirim. Hem sayı bakımından eşitlik sağlamak amacıyla hem istediğim renkleri eşleyebilmek amacıyla rainbow'larda böyle bir şey yapma durumum olabilir. Onu da belirtelim kesinlikle. Zamanla göreceğiz. Bu takımın yani dişisi mesela çok hoşuma gidiyor. Dişisini turkuaz bir erkekle eşleyebilirim. Zaten yavru alınmış mı? Farklı farklı eşlerden mi alınmış? Öyle bir şey dedi. Emin değilim. Bunlara gelecek olursak bunlar arkadaşlar çok güzel kurlaşıyor. Aa, bakın yerde ne var. Ama kırılmış, bir saniye. Evet arkadaşlar, yumurta gelmiş. Belliydi zaten. Ama kırılmış, görüyor musunuz? Kırıldığı yeri. Yani acaba bunu fark eder mi? Yuvaya atsak mı? Neyse, ben bunu bir kenara koyacağım. Oraya bir tane sahte atacağım. Yuvaya merak edip girsin diye. Çünkü giren bir dişi, bir saniye. Şuradan bizim Zula'dan bir tane şöyle sahte yumurtayı alıyorum. Daha önceki kuşlarımdan boş çıkan bir yumurta. Buraya atıyorum. İnşallah yuvaya girer. Arkadaşlar gerçekten şu erkek bileziğine baktığımda kaliteli bir üreticinin kuşu olduğunu gördüm. Çok da mutlu oldum açıkçası. Nasip olmamıştı ondan kuş almak. Demek ki dolaylı yolla böyle nasip olacakmış. Dişi de aynı şekilde çok da güzel bir kan. Bakalım bunlardan da böyle bir yavru gelirse çok güzel olur. Kanlarımızı hani bu şekilde oluşturmayı planlıyorum. O yüzden zaten rainbow takımlar aldım. Çünkü iki takımlı, üç takımlı olacak şey değil. Damızlık beklemek, yani yavruları damızlık olsun diye beklemek olacak iş değil. Bir el atmak lazım. Bu arada dışkıları görüyorsunuz. Allah nazarlardan saklasın. Yapacağım o detaylı alışverişten de bahsedeceğim. Bu arada bu dişinin de poposuna yumurta oluşmaya başlamış. Bunlar da arkadaşlar ben size söyleyeyim. Bunlar tamam mı? Bu takım. Rainbow'ların sayısını eşitlemek amacıyla birkaç tane gönderebilme durumum var. Onun dışında şu takım, tamam mı? İkinci takım. Sezon sonu. Bakın ben üstüne basa basa söylüyorum. Sezon sonu. Rainbow takım satılık yok şu an. Olursa kendi yeni aldıklarımdan hani dediğim gibi ara ara çıkartmaya çalışırım. Onun dışında belki şu takım yer açmak amacıyla fallow erkek, yani bunlar gidiciler, bilginiz olsun. Belki bunlar, belki bakın o çok yine hani arada derede kaldığım bir takım biliyorsunuz. Onun dışında belki şu takım, yani yumurtlayacaklar ama bilmiyorum. Artık o konuda da emin değilim. Yani bunlar genel anlamda neden diyeceksiniz?
Renk bakımından yani aynı renkten çok var. Onu fark ettim aldıktan <laughs> sonra. O yüzden arkadaşlar o renklerde çok var. Bakalım bir eşitleyelim de sayıları. Ondan sonra zaten netleşecektir. Instagram'dan takip edin bizi, zaten aşağıya linkliyorum. Aynı şekilde videoya da Instagram adımızı falan da koyuyorum. Oralardan da takip ederseniz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Zaten ilanları oradan paylaşıyoruz. Bu takımımız şu an beklemede. Belki salmaya çekerim. Ayırma yöntemi uygularım. Çok da güzel anlaşıyorlar. Yem falan kusuyorlar ama dişi biraz inatçı. Yani yine inada bindi. Öyle çok bir şey yok erkeğe karşı. Genelde ilgisi başka taraflarda. Onun ilgisini çekmek amacıyla bir şeyler yapabiliriz ama yani o yüzden yer değiştirmek lazım. Şimdi yeni gelen takımlar da genel olarak sol yuvalığa alışkın oldukları için yani bu tarafta tutmam gerekiyor. Şimdi ben kaç takımı bu tarafa çekeceğim, arkaya kaç takımı öne çekeceğim. Yani yine karıştı mevzu. O yüzden hiç ellemiyorum şu an için. Olursa salmaya çekerim, olmazsa. Yani burada alışsınlar, yapacak bir şey yok. Yani ön yuvalık, ön yuvalık, yapacak bir şey yok. Yani bu hayvanlar burada da alışacaklar. Aynı bulutlar gibi yani bulut alıştı, bu alıştı, şuradaki dişim alıştı. Hepsi alışacak böylelikle. Buradan üçüncü yumurta geldi. Maşallah. Beklemedeyiz, bakalım ne yapacak bu sefer. Arkadaşlar hepsinin dışkı güzeldi. Bir tek şu dişinin nedense bilmiyorum. Dışkısı kafamı karıştırıyor ya. Gerçekten hiç sağlığında falan problem yok ama hepsinin boncuk boncuk. Yani tavayı az bir şey sıyırsanız dökülür yani dışkılar. O kadar Allah'a şükür sağlıklı. Burada yumurta daha gelmemiş. Yani oluşturma aşamasında muhtemelen, biliyorsunuz bu dişi bir yumurtayı eritmişti. Buradan neler var neler yok. Görüyorsunuz nasıl bizim tüysüzle diğer dişi eş tutmuş. Ama şöyle bir şey yapacağım. DF erkeği atabilirim. Yeni gelen takımın erkeği var ya, ona atabilirim bu dişiyi. Onun dişisini de arkadaki Painted'a atıp da onun Painted'ın kendi pastel dişisini de gönderebilirim. Amacım eşitleme yapmak. Ondan sonra damızlık biriktirmek arkadaşlar. Bu şekilde gitmeyecek çünkü. Yani hani farkındayım. Sıkışıyor. Mesela elimde güzel damızlıklar var. Şu erkek olsun. Bakın şu dişi felaket kur yapıyor. Rainbow'la da eş tutmuş, ne alakaysa. Gidip ona kur yapıyor mesela. Onları bakın gördüğünüz gibi ayırmam lazım. Dişisini tamamen unuttu Rainbow. Onu bir türlü bağlayamadık. Ona farklı bir dişi ayarlayacağım. Bilmiyorum neden böyle yapıyor ama çözeceğiz inşallah. Burayı zaten gösterdim. Genel anlamda yani bunlar bakın sürekli birbirlerine bakıyorlar. Yani bu hoş bir durum değil. Bunu engellemek lazım. Hani ya araya bir paravan koyacağız, böyle devam edecekler. Ya da bilmiyorum, bir şekilde ayar çekmek şart oldu. Bunların arkadaşlar bir popoda hafif bir açılma var gibi dişinin ama emin değilim. Yuvaya da giriyor. Gördüğünüz üzere bayağı da düzenliyor. Bakalım artık zaman gösterecek. Burada zaten dördüncü yumurta dün gelmişti. Şöyle.
3 tane neden var diyecek olursanız ilkini kırdı biliyorsunuz bu deli. Ya arkadaşlar tam bir anaç. Yani öyle söyleyeyim size. O kadar güzel bir renk, o kadar güzel bir huya sahip ki. Ama yani deli. Genel anlamda erkek bunu delirtiyor. Nasıl delirtiyor arkadaşlar? Çok üstüne gidiyor. Yani bu erkek çok baskın. Olur da mesela diğer bir kuşta da aynı şeye sebep olursa anlayacağım ki erkekten kaynaklı. Yani ya da bu erkeğe biraz böyle hani sinirlerini yatıştırması bakımından şu kremino dişiyi atacağım. Artık nasıl çözeceksek bilmiyorum. Bunlar güzel eş oldular. Güzel eş tuttular ama bilmiyorum. Belki küçük bir kafeste de bunları tutabilirim. Yani şu an gerçekten yeni takımlar geldikten sonra onlara bakmaktan kendi takımlarıma bakamadım. Bir araştırma yapmam lazım. Ne olacak, ne bitecek, bir toparlamam gerekiyor. Buraya geldiğimde burada ikinci yumurta çok şükür bir gün gecikmeli de olsa geldi. Gördüğünüz üzere. Maşallah. Gayet iyiyiz. Güzel gidiyoruz. Çok şükür. Burada iki tane, pardon üç tane bebek kaldı. Arkadaşlar şuradaki rainbow'u bir göstereyim. Yani bu çok güzel bir renkte. Öyle söyleyeyim. Güzel bir yavru. Şu tepesi galiba ya perçemli olma ihtimali var bu bebeğin ama emin değilim. Düzlerden de perçemli biraz zor gelir. Eğer olursa mükemmel olur. Kendimi ayırır mıyım emin değilim. Bayağı bir rainbow'umuz da oldu ve erkek bir yavru tahminlerim doğru çıktı gibi. Çok yani biri de istiyordu bu kuşu ama verir miyim inanın bilemiyorum. Kararsızım. Rengi gerçekten müthiş. Biliyorsunuz bizim kaybettiğimiz erkek kuşun yavrusu şuradaki dişiyle, bunun dişisiyle şu anda. Ve babanın birebir aynısı ya. Gerçekten babanın birebir aynısı. Sadece biraz daha mavisi. Orada da iki tane bebeğimiz yatıyor. Uyuyor, hiç rahatsız etmeyelim. Burada Lutino takımımız. İkisi de kırmızı göz biliyorsunuz. Dördüncü. Evet, dördüncü gelmiş. Yumurtalar da dolu. Renginden de belli zaten. Burayı hiç açmayacağım. Son bebekleri çıktı. Ölen kalan ne var bilmiyorum gerçekten. Sadece olursa yani yumurta içinde ölüm olsun, yavru ölüm olsun alıyorum. Yoksa onun dışında hiçbir şekilde dokunmuyorum arkadaşlar. Bunlar ne hali varsa görsün yani, o moddalar şu anda. Ama burayı açabilirim. Burada arkadaşlar sadece şu kaldı. Bu da dişi. Dişi arkadaşlar. Bu bebek dişi. Yani bunun dişi olduğuna emin oldum. Ceresinden falan belli. Yani yeme düşmesine daha bir şey kaldı. Diğer iki bebek verildi. Bilginiz olsun. Büyüğü falan da hepsi gitti zaten.
Bunları söyledim. Onun dışında bunlar yumurta yapmaya devam ediyor. Rahatsız etmeyeceğim. Yeni takım zaten. Bunlar yumurtlamış mı zannetmiyorum. Daha öyle uzun süre yuvada yatma görmedim. Ama yuvada bayağı bir zaman geçiriyor. Bunlar henüz yumurtlamamıştır. Bakayım ki öyle. Zamanla yumurtlaya yavaş yavaş oluşturuyorlar. Şunda hafif yumurta hissettim de. Şunda tam biraz böyle derinde gibi. Bakalım artık hayırlısı. Ne zaman yumurtlarsa. Şansa. Evet, bugünlük benden bu kadar. Gördüğünüz üzere durumlar gayet iyi. Yalnız yere yumurtlamalar olmasa daha iyi olacaktı. Tabii ki de yer değiştirdi hayvanlar. Olan düzeninden koparttık, getirdik buraya. Çok normal. Bunları şey yapmamak lazım. Hani aman niye böyle oldu, niye şöyle oldu diye görmemek lazım. Bu da bizim yani gerçekten şanssızlığımız diyelim. Yani diğerininki mesela çatlamamıştı. Bu istediğim normalde yeşil, ben en başına söyledim sevmiyorum Rainbow'da diye ama çok değerli bir üreticinin kanı. Eminim ki altından da mükemmel yavrular gelecektir. O yüzden arkadaşlar hiçbir şekilde ben üzülmüyorum. Ama daha da yumurtlar yani bu kuşların devamını getirir. Çünkü öyle bir kuş bayağı da iri. Bunların diyorum yavrusunu alayım. Bunlar bende kalsın. Onun dışındaki kuşlardan da aynı renk olanlardan elemeler yapayım. Çünkü gerçekten çok fazla rainbow oldu. 9 takım. İnanın benim aklımda bu kadar bile yoktu. Hani diyordum ki tamam bir 7-8 takım okey ama bir 9-10 takıma kadar çıkacak, 15 takıma kadar çıkacak. O kadar yerimiz yok. Hem de hep böyle hani aynı renkler olsun istemiyorum açıkçası. Violeti de olsun, evet yeşili de olsun, ne bileyim turkuazı da olsun, Leyla da olsun, hepsi olsun istiyorum. Farklı farklı. Bakalım. İnşallah zamanla bunları oluşturacağız. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.